Fitne fesadın iki çeşidi üzerinde genelde alimlerimiz durur. Bir, bir insan günahı, haramı, çirkefliği, çirkinliği, ahlaksızlığı yaygınlaştırıyor ise bu insanın yaptığının adı fitne fesattır. Yani toplumun, gençlerin, insanların, ailelerin, kızların vesaire eğer daha çok haram işlemeleri noktasında böyle bir çabası, gayreti, yani o haramı yaygınlaştırma noktasında sözlü ve fiili bir şey varsa kalemiyle, köşe yazısıyla, kendi sosyal medyası ile veya davranışları ile Allah'ı isyanı yaygınlaştırıyor ise bunun adı fesattır. Allah böyle bir duruma düşmekten ve Müslümanları ve neslimizi bu fesada düçar kılmak, kılmaya çalışanların şerrinden muhafaza eylesin. Çünkü büyük bir vebal. Allah diyor ki yeryüzünde fesatçılık yapmayın, bu bir. İki, yeryüzünde bir insan İslam'ın yok olmasını, İslam'ın kökünün kazınmasını, yaşantısı, ahlakı, duruşuyla Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve ashab-ı kiramın yaşantısının yaygınlaşması için çaba gösteren Müslümanların yok olmasını, bunların önünün kesilmesini istiyor ise, bunu da genelde bugün devletler, devletlerle örgütler eliyle yapmaya çalışırlar. Bunun da adı fesattır. Yani İslam'ı ve Müslümanları terörist olarak göstermeye çalışırlar. İslam'ı ve Müslümanları öcü olarak göstermeye çalışırlar. İslam'ı ve Müslümanları gerici olarak göstermeye çalışırlar ki bir dünya kamuoyu oluşsun ve ardından da İslam'ın kökü kazınsın yeryüzünde. İslam ve İslam'ın adaleti, merhameti, güzellikler adına bir şey kalmasın. Bu da fesadın ikinci türü. Kibirlenmeye gelince aziz kardeşlerim, şöyle kısaca bir şeyle anlatayım, bitireyim. Adamın bir tanesi sürekli girdi oturdu her meclise benim kim olduğumu biliyor musunuz falan deyip duruyormuş. Benim kim olduğumu biliyor musunuz falan. Karşısına bir gün bir tane baba yiğit, ilim ehli bir Müslüman çıkmış. Onun olduğu mecliste yine sormuş. Kendince hani diyor ya adam makamına, mevkisine, parasına, puluna, şöhretine güvenir. Kim olduğumu biliyor musun falan diye sormuş. Adam da demiş ki bir dakika kardeş, senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Söyle bakalım ben kimim? O da herhalde bekliyormuş ki ağasın, paşasın falandır filandır. Sen pislik taşıyıcısısın demiş. Adam irkilmiş. Bu ne demek kardeşim demiş ya. Sen pislik taşıyıcısısın demiş. Öfkeleniyor tabii. Bir dakika diyor kardeş. Senin bağırsaklarında şu an ne var? Hah, işte onu taşıyorsun. Çok affedersiniz ama her insan şu an bağırsaklarında lavaboya gittiği zaman çıkardığı şeyi taşıyor. Biz buyuz.
İnsanoğlu bu. Benim diyen bu. Kibirlenen bu. Gururlanan bu. Makamına, gücüne, kuvvetine güvenen her insanı, küçücük dağları ben yarattım diyerek toplum içerisinde dünyalık şeylerine güvenip insanları tepeden bakan veya insanları küçük gören insanın sonucu bu. Biz elhamdülillah Müslümanlar olarak bunun farkındayız. Onun için bizi büyütecek olan şey imandır, salih ameldir, güzel ahlaktır, mütevaziliktir. Allah'a kul ve köle olmak, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın izinden, yolundan ahlakımız, yaşantımız, işimiz, gücümüz, evimizde, camide, dışarıda onun yolundan gitmek de bizi büyüten bu. Onun için akıbet kiminmiş? Vel akibetu lil muttakin. Allah'a karşı gelmekten hassasiyet ile korkanlarındır akıbet ve ahiret.